Sol tarafı almadılar. Döndüler. Döndüler. İkisi de döndü. Yo, biri sana döndü. Ananı avradını. Biri bize döndü.
Abi adam silah almış.
Gel bana, bana gel, bana gel, bana gel.
Geldim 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 geldim. Direkt kaçtım oradan. Gel istersen bana gel. Silah alıp pushlayacağım direkt ona.
Kaç sen git. Ama o seni kovalamamış.
Kovalamadı.
Çatıya çıkmış. Gel madem.
Shotgun'ım var.
Tamam gel, bekliyorum seni. Kuşlamadım.
Smoke atıyorum.
Shotgun'ım var dedin.
Elimdeki çift kurmalı var. Canı low, bir tane vurdum. Bir tane mermi attım.
Sessiz ol, biri gelecek.
Geliyor galiba. Tam anlayamadım ama.
Bu ses.
Bir adım sesi duydum ama.
Bilmiyorum. Sanki bir çıtır yaklaştı gibi, emin olamadım. Oh. Avuk var burada, gel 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 gel, mermi bıraktım, avuk al. 50 100 100 falan mermi bırak. Arkadan geri çıkmamız lazım Emirhan. Arkaya doğru çık. Bir takım da karşıda zaten, biliyorsun değil mi?
Bir canım var ya.
İki takım gelmişti.
Evet, bir canım var.
Tamam. Bandaj buldum. Atayım mı? Bende de bir tek bandaj var.
Şuraya bir oynayalım ya.
Evet, seri bakalım, belki çıkar bir şeyler. Sen notla, ben cross karşıya bir orospu çocuğuyum seni. Ananın amına girsin.
<laughs>
Ya bir tane bir şey kit çıkmaz mı? Bir saattir anasını siktiğimi. Komple yarısını biz aldık şeyin ya, bu tarafın.
Evet. Çıkmıyor abi. Adamlara git şimdi. Dolu kit vardı şimdi adamların, oraya git.
Aha. Bende ne var bak. Gidelim. Nerede bu?
Al abi, ben EMT buldum.
Karşımda.
EMT buldum.
Öteki de orada.
Geliyorum, EMT buldum. Can basıp geliyorum.
Wipe.
Tamam.
Hey cici man. Güvenlik anahtarı da bulmuşlar. Vay seni vay vay. Bulursunuz siz tabağımına koyayım. Size her bok çıkar. Emirhan her şeyi aldım.
Hadi gidelim ya.
Dur gideceğiz. Arabaya şey koydum benzin. Sürsene sen şu güvenli yerine bir ya. Ben cam masa durayım. Nerede vardı o güvenlik anahtarı? Dur bakayım. Kankim yanlış hatırlamıyorsam. Şu. Değil mi?
Evet.
Hadi gidelim oraya.
EMT oynayacağım.
Bu hızlı cam basan şey var değil mi?
Ha.
O zaman bir tane de şey al. 4x al. Mermiyi bol al veya 6x.
Aldım aldım.
Heh.
Aldım aldım.
Tekli moda geçeriz.
Boost yok ya.
Bıraktım arabayı iki tane. Geç bas sen busunu sal bana.
Yok.
Arabayı sal istersen. Aya da bas tamam. Basabilirim. Heh. Bas oraya canı full gidelim. Adam olabilir. Öyle bakıyorum da yok gibi. Mesela. Anahtarı attım arabaya. Al da girsen ben bir bakayım dışarılara.
Ya beraber gideriz ya.
Gelen giden olur falan. Arabayı saklasaydın lan dur. Tamam tamam.
Olsun abi.
Yok yok girsen saklayacağım arabayı.
Flash attım içeri. Abi niye 62 misin?
Kankam şey var. SKS ile AUK var. Sen al ya beğendiğini al bir tane.
Groza var o yüzden.
Dürbünüm. Al oynayacaksan.
762 yok ya, alsak ne olacak?
Ha, bende 7.62 var. Sana vereyim SKS ile.
Yok be abi.
Ha mermi vereyim. Al attım yere.
Al be oyna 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 git sen oyna ya.
556'yı saldım o zaman. Ana buna şey var mı? Susturucusu var mı? Bakayım ben.
Tamam 762 burada da varmış. SLR'a geçeyim bari. Uç var burada, AR uç.
Her şeyim var ya.
Baş parmak var.
Sadece şu MK'yı arabaya mı koysaydım acaba ya?
Sniper var. Koyacağız. Koyalım koyalım. Gel getir. Doğru dedin onu. Ben hatta mermi çekip geleyim biraz sana. Bekle. Bekle. Kanka MK'yı al. Bütün itemlerini tak şunları. Öyle koy. Koydum arabaya ben. Yani silah tek tek uğraşma itemiyle. İtemi tak öyle direkt paket olarak at arabaya. Bitti.
Hadi gidelim.
Oyun nerede? Buradan bir geçelim bakalım ya. Bir de bunun sol kliki var ya, çok hassas. Bu mouse çok iyiymiş bu arada. Yani Razer DeathAdder yazıyor. 117 yazıyor mouse'un üstünde kocaman böyle ışık gibi 117 yazıyor. Dur lan. Lambo yap şunlar diyecektim ya.
Adam kaldırırlar, adam kaldırırlar.
Lastik patlatabiliyor mu? Ne var ama?
Adam kaldırırlar abi. Şükür markım şeyde. Markımda.
Yarıyorum orayı. Öldük. Öldük. Bunlar patlamıyor muymuş?
Yok yok patlamıyor da aşağısı da dolu bayağı ya.
Fight var orada hala. Oğlum o fight'ın ortasında adam kaldırmış o eşek. Daha var orada adam.
Arabaya yakın bir yere koyalım da.
Dur ya şuraya koyayım şunu.
Bakalım nerede zırt olur. Aa tank da var lan burada. Ay panzer var panzer. Tank diyorum. Aa soldan sıktı.
Tamam, panzeri al istersen şimdi. Şurada.
Aa şurada adam.
Biri daha solda ormanda.
Şurada şurada. Markımda. Aa çatıda adam. Vurabiliriz onu gel ha.
Hadi gidelim direkt oraya pushlayalım. Öldü mü?
Tamam. O direkt öldü. Şurada bir takım daha var. Bu şuraya bakıyordu bak. Şuraya. Çatıdaki, anladın mı?
Anladım abi.
Yani ne var? Ne bu?
Anladım da orada kimseyi görmüyorum. Böyle bir sıkıntı var.
Bir dakika kanka. Yarın gidelim. Aa, indi indi indi. Şunun arkasına. Şurada duvar arkası.
Tamam bekle geldim. EMT var ya.
Açmış. Ben de diyorum niye koşuyor?
Bekle canını da fullleyeceğim senin.
Adam o.
Dur lan o değil.
Allah Allah, garip. Ama adam gelecek artık bak.
Gelsin gelsin sıkıntı yok. Aa.
Kankam adamda zaten hile var diyorum ya. Görüyor bizi nereden nakladığını. Arkana dolanıyor zaten. Valek var onda, ona göre.
Yo cumandan sabah. Cuma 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 cuma.
<laughs> İlesi kötüymüş demek, kendi silah göstermiyor. <laughs> Ya beni boş aybeyi yedin ya Emirhan. Bırak kendi kitimi basayım ya. <laughs> Araba sağında. Tekeri, tekeri. Beni seri kaldırman lazım. Bir dakika var. Yani bulutuma gelebilmem için. Bırak fight'ı fuytu. Araba da var ya hani, hazır seri gideriz. Bir smoke aç. Şimdi. 30 saniye, 35 saniye pardon. Daha vaktim var ona göre. Kaç olacak aşama kaçtayız biz? 4 gelecek işte. Ben buraya gelemem herhalde bir daha yani. Uçak nereden başlayacak ki?
Gelirsin abi gelirsin. Niye gelmeyesin?
Buradan başlasa böyle olsa böyle olsa şuradan başla direkt atlayabilirim.
Aa, EMT'yi bırakmışım ben lan.
Burada birkaç daha loot var ha.
Ben diyorum ne abi. Ben gideceğim oraya. Gelirsin sen ya.
Geleyim mi?
Gel gel.
Gelirim değil mi? En sondan atlayarak gelebilir miyim?
Evet evet. Evet gelirsin. Phase 3 daha. Phase 4 vuracak. Gelirsin her türlü.
56.
Ben senin lootuna hiç dokunmadım burada. <coughs>
Geliyorum da ben niye böyle yamuk yumuk uçuyorum?
EMT'yi bırakacağım. MK'yı alacağım ya şu arabadan. Al MK'yı hocam.
Allah, itemin de yarısını şeyde bırakacağız. Ya Groza var diye gelmek istiyorum biliyor musun? Yoksa hayatta gelmem. Buralara inerdim. Arabamız. Şuradaki loot'u niye top almadın sen? Şurada kaldırmaya giderken bir yerde loot vardı yeni öyle.
Sen gel al hadi gel.
Sen şu çatıdakini loot'la gel. Beni bekleyene kadar burada niye bekledin?
Yok, şu EMT'yi arabaya koyacağım.
Çatıda adam var bak.
EMT kendi lootum burada diye ya.
Tamam koy. Amına koyayım mouse topu da yok. Şunları <laughs> nasıl alacağım şimdi ben 2 saat.
Saat yapacaksın full.
Yo yaptım. Yaptım da kanka. İlk çantayı almak için şey yapıyorsun yani.
Evet.
Aşağıda çantayı bulana kadar.
Hadi gidelim.
Sen arabayı sür o zaman gel.
Ne olur.
Ben arabada cam basayım. En bus varsa arabaya bus sal. 3 3. Tamam. O ne oğlum? Neyse o adamı da lootlamayı verelim ya boş.
Bir yere markladın mı sen?
Yok yok aklamadım da. Ben öylesine duruyor gel. Tamam şimdi bizde şey yok. Hiç info yok. Yani alan dışından oynayacağız.
Evet.
La, şura karış. Bak şuradan oynayalım biz. Şuralardan. Benim fikrim tabii sen başka planın varsa uyarım. Ne dersen o. Ağam sen ne dersen o.
Oradan da oynarız. Şuradan bir çıkalım.
Sanki bilmiyorum kankam sen ya uygunsa şu Lumber'dan çok adam çıkmıştır şimdi.
Of, yeşile verdi alanı ha. İyi, beyazdan attı. Emirhan en arka yaptık mı şöyle?
Bir yere belirle.
Şöyle en arka. Ne diyorsun?
Olur abi.
Mehmet'ten arabada tamam. Hem zaten biz giden en dıştan dıştan oynayamadım şu dağın eteklerinden. İyi, 4 git 5 enerji. Smoke tabancamız var. Smoke olmasa bile. Smoke fazla mı? Kaç tane? Eğer 4-5 tane varsa bir tane at bana. Bize ver, bize ver. Şöyle. Duydun değil mi? Şurada bir yerde adam.
Evet abi duydum. Yakınız ya. Aşağıda mı? Ha, gördüm mü?
Bizi bilmiyor.
Gördüm gördüm gördüm. Adam burada. Adam arkamda şu an.
Tamam, yaklaşalım. Yaklaşalım. Yani açıksa vuralım, fark etmez.
Açıktı bana da yaklaştım.
Ben görmedim daha. Sabit duruyorsa.
O sarıya doğru filan. Ha, koşuyor koşuyor şurada. Markıma doğru koşuyor. Yukarı doğru koşuyor abi.
Hala görmedim. Neyse.
Nasıl göremedin ya? Adam kelle paça gibi açıktan koşuyordu.
Tamam tamam, tepe. Tam benim açımdan dolayı. Teleferikte adam olabilir. Tepede.
Onun aklamaya gitmiş. Nakını kaldı.
Nakladı, arkadaşına gidiyor. Wipe'lamaya gidiyor önce.
Arkamız gelecek bizim ama.
Bunlar vurup geri döneceğiz Emirhan seri. Şurada bir şeyler oluyor. Bekleyelim mi?
Ha gördüm adamı.
Aha çıktı. Ya nak olması lazım. Cam basıyordu ya. Sağdan bir adam daha geliyor.
Adamlar sağlı. Evet evet gördüm gördüm.
3-5 takım var burada. Bunun içinde başka yerden yiyorum ben.
Γάμω τη μάνα σου, πουτάνα.
Bir tane VSS var başka yerde. Bunun içine girmemiz lazım. Adam. Oraya gösterme, diğer tarafa gel.
Geldim abi. Bunları oynuyordum da. Bu kim ya bu piç? Kim bu ya?
Valekli işte açmış oynuyor. Sen onu boş ver. Şurada gösterme. Şu yakınındakiler ölmedi değil mi daha?
Öldü hepsi, ben vurdum herkese.
Tamam, bravo. Bunun içine girelim. Şu <laughs> Valek'i başkası vursun. Gir içine.
Balek var, makro var. Hepsi var.
Hepsi var. Yok da yok. Hepsi var.
Hani birinden kurt. Oğlum ne yapıyorsun? Dağıtmışsın burayı sen.
<laughs> Abi sen ne diyorsun ya?
Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Emirhan. Of set var. Set 3 aldım.
Kas tamir kiti olsaymış keşke ya.
Abbasör, Sabbasör. Evet yok mu? Bak bak açtı gene, görüyor musun?
Bu sağdan bir yerden atıyor ya.
Emirhan ben bu hak oldu bu bunu.
Gördüm abi adamı. Adam buradan atıyor. Şu ağacın orada.
Ehe tamam.
Nako şurada.
VSS değil mi?
Evet, VSS Nak. Arkadaşı da Reze geldi. Reze oturuyor. Reze Reze cross kal bana. Bana cross kal.
Aldım.
Markım ağaca ağaca. Ağaca cross kal. Vuracağım ben şimdi.
Tamam kaldım. Aa, Rez aldı. Şu ağaçta. Diğer hala yukarıda.
Nako bir tanesi ağaçla.
Ağaçtaki body yedi, body yedi, body yedi, body yedi.
Evet abi onun aklımda da bu kaldı sadece. Sadece bu kaldı. Sadece
Tamam bekle.
direkt vurmaya oyna.
İzle abini. Aa!
Hızlı hızlı hızlı. Seri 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 seri. Seri seri.
Geliyorum, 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 geliyorum. Ya abi seni giderken smokladı gitti ya. Haberin var mı? <laughs> Bana bir smoke sal acil. Smoke'um yok benim.
Abi smoke'um yok. Benim de yok. Benim tabanca var sadece.
Kimde var? Çocuklarda vardır.
Bilmiyorum.
Kimse görmeden. Gel. Kimse görmeden gel. Yo yerimiz iyi. Ben geri dönüyorum baba.
Hmm.
Kimse görmeden geri dönüyorum. Şuraya çıkmam yok mu? Emirhan sen çıksana bir infola.
Vallahi kitim şeyim hiçbir şeyim yok. Burada şey
Gel gel. Ne lazım? Buradan bir topla gel.
toplamam lazım.
Dünyanın malzemesi var burada. Üç çantalar, kitler, mitler.
Burada smoke var. Burada smoke var. Burada smoke var burada.
Nerede? Ben bakıyorum lootlara şu an. Dur. Buldum smoke ben.
Dışarıda. Dışarıda tabanca var direkt.
Tabancanın şeyi var mı? Mermisi. O çok önemli.
Var var, hepsi var. Hepsi var. Hepsi var. Git al. Git al. Hepsi var.
Tamam. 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 Tamam alacağım. Buradakileri de alayım.
Bir tamir kitim olsaymış iyi olurmuş ama ya benim.
Ben çantayı 3 aldıydım. Niye almıyor? Geri bırakmış. Vay.
Vay sağ taraf
Duydun mu? Duydun mu? Tamam.
gördüm. Gördüm.
Aynı yere biri gel. Gel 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 gel.
Şurada şu.
Of of of. Of ben de vurdum. Niye ölmedi o beyazlı lan?
AVM'liler şurada. Vurdum AVM'liyi ama. Aa öldü o. Öldüler onlar.
Tamam.
Emirhan şuradan bir şey vardı ha. Emirhan ben tepe yapıyorum.
Tepe yapacağız zaten abi. Mecbur olup onu ulti çekmemiz lazım.
Yok yok yok. Şu şey.
He.
Sen bekle. Ben sana info ya vereceğim. Solda var bir şeyler duyuyorsun.
Şuradan sıkıyorlar ya. Markım sırada bir tek grup var. Oraya açım varsa.
Var var şurada gördüm. Sabit duruyor da.
Açı alacağım şimdi onlara ben.
Badili. Turuncu badili.
Biri yakın bana sanki.
Bu da güzel. Şurada adam var.
Şurada adam var Markım sırada. Ben yukarı doğru zeyledim abi.
Tamam ben oyaladım. Full bana sıkıyorlardı zaten. Beni bilmiyorlardır. Uzak siktir et. Uzak. Çok önemli değil. Markat. Markat ki ben de bileyim.
Öldüler abi.
Tamam. Şey kaldı. Uzak şu
Evet, uzak kaldı sadece.
gelecek. Şuradan bir yerden geliyordu o.
Evet. Ben bustayım. Sen orayı kontrol et. Alan dışı gelecek onlar.
Burada burada burada.
Hiç bakmıyorum. Hadi bir nak.
Yok. Burada. Nak mı alayım diyorsun?
Tamam.
Alayım abi. Al. Vuramıyorum.
Öldü ya. Nice, nice YouTube, nice YouTube, nice YouTube, nice.
<laughs> Eline sağlık.
Nice. Eline sağlık abi, senin eline sağlık. Bu YouTube'a gider.
Böyle bir şey yapalım. Hemen bir.
Bunlar YouTube'a girer. Nice.
Var ya Arok'taki şey var ya Garavel Usta. Abi bak böyle mal gibi koşan var ya, bot gibi koşan. Ben vuramıyorum böyle adamı ya.
Ben de vuramıyorum abi. Bana hareketli adam lazım.
Böyle ne yapacağını şey yapamıyorsun, bunu kestiremiyorsun bu adama. Böyle tam gidiyor, tam vuracağım böyle Kemal Sunal gibi.
Tabii canım, bana sabit adam lazım.
Milim bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor. Ne yapacağı belli değil.
Nice nice. Maç güzeldi, easy.